Evet sayın değerli izleyicilerim. Evet değerli izleyicilerim, bugün War Robot'la tekrar birlikteyiz. Çarpışma oynamıştım. Kardeşiyle devam. He, bu silahı değiştirmedim ben. Yeni silah çıkardım da mükemmel. Güzel yani. Epey can götürür. Bir seviye Titan'a sıkıyorum. Titan canını yani %25'ini götürüyor. 5 saniyede bir doluyor yani, silah güzel. Şunun silahlarını değiştirdim, bir deneyelim. Nasıl olmuş? Sen gel boş ver seni. Sen gel. Bana. Abi bak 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 bak. Şimdi bu olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Olmadı. Hiç olmadı. Hiç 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 olmadı. Hiç olmadı. Yani. Orada özelliğini kullanamadım. Biraz şey oldu. Adam tüm mermileri, adam tüm mermileri bana sıktı hemen hiç. Al sen şunu. Sen yakala. Yakala lan, yakala. Yakala lan. Yakalayamadık ha. Üf, uçtu. Uçtu gitti. Bu ne kokusu ya? Bu neyin kafasını yaşıyor arkadaş? Düşman arkanda yine ananı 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 ananı. Abi bu baya baya tehlikeli. Boşak şeyimizi de kullandık. Neyse. Gene iyi olsun. Kill olsun da ne olsun olsun. Yeter ki kill olsun. Askerden bunu da. Ne biçim insan ya bu? Evet, titan katilmiş, pardon. Pardon. Çok pardon. Titan katili çok çok pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim titan katili. Ben buna titan katili diyorum. Eskiden titanlara ilk geldiğinde eskiden titanlara %250 hasar vuruyordu. Adını mükemmel yapmışım yani. Titan katili.
Geber lan pislik. Sen şimdi kim artistlik taslıyorsun? Söyle bana. Ha, söyle bana. Kim artistlik taslıyorsun? Bu titanım da olsa zaten ananı yerim size. Mahvederim sizi oğlum. Bir dakika. Şöyle çıkabilirim. Heh. Öldünüz lan öldünüz. Önünüze koyuyorum. Geberin. Kepli'nin silahları inşallah iyi olmuştur ha. Şöyle bıngır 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 dalalım. Bıngır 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 bıngır. Gel lan buraya. Niye kaçıyorsun? Kaçma sırası. Bıngır bıngır kaçma sırası bende. Ne in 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 in. Ya sen de oğlum sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen adam olmazsın ha. Hadi öl. Hadi lan. Ben almalıydım onu. Ben seni alayım bak. Oğlum herkes bu robotu almış. Bana geliyor ya. Nerede görsem bu robot ya. Bu robot ne biçim robot da. Gebermiyor da. Geberse nerede? Geberse iyi derim yani. Ya siktir git. Sen gelip buraya bize artistlik taslıyorsun ha. Siktir git. Seni görmeyeyim bir daha. Hadi uçmadan öldüreyim. Hadi uçmadan öldüreyim. Şu şey var ya şu şey. Hadi uçmadan öldüreyim ben öldüreyim ben. Göt veren. Sen değil. Ramo tövbe estağfurullah. Boğazımı bozduracaklar ya. Ya siktir git ya. Sen ne biçim malsın? Ananı sik. Beni buldun değil mi? Beni buldun değil mi? Ben tek varım burada. Amına kodum çocuğu. Ben tek varım zaten. Beni tek buldum burada. Sikeceğim seni. Seni denemişim. Öldüreceğim seni. Oğlum sen bittin oğlum. Sen bittin ya da ben bittim ya. İkimizden biri bitti oğlum. Şöyle sık bana. Sık bana. İşte bittin. İşte bittin dostum. İşte senin ananı sikeyim seni. Senin ananı sikeyim seni. İki kişi sıkıyor lan. Siktir git. Amanıza ananı siktir ananızı sikeyim sizin. Siz ikinizin götlerinizi sikeyim sizin. Orospu çocukları. Oğlum onu uçur. Onu uçur. Uçur geri zekalı beyinsiz. Neden canını az bırakayım ki.
Bir heves öldürelim onu. Ben sizin ay senin amına koyayım sen. Oğlum kimseyi bulamıyorsun. Gelip beni mi uçuruyorsun ya? İkisi de yaptı. Bu da beni uçurdu. O da beni uçurdu. Yani ne kadar saçma bir şey amına koyayım. Ya sikeceğim bunları ha. O Titan'a baksana oğlum. Titan seni siker lan. Şimdi sen beni uçursan Titan seni paramparça eder. Yani sen ne? Oğlum Titan sen amına koyayım seni. Ona gitmiyorsun bana geliyorsun. Yani senin mantığını sikeyim senin. Ya sizin ananı <laughs> sikiyorsunuz mu lan siz? Allah Allah. Orospu çocuğu. Yani ne diyeyim sana? Orospu çocuğu diyeyim sana. Senin de ha, sen aynen doğru yapıyorsun. Senin de amına koyayım. O yüzden yardım edersen senin amına koyayım. Hadi bakalım. Senin amına koyayım piç. Şimdi ölmedin. Sen naneyi yemedin mi? Şu cidden seni siksin de gör. Sen naneyi yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi şimdi? Sen naneyi yedin yani. Ya sikeceğim bu hoparlörü de. Mikrofonu da bak. Ya dur. Amına koyayım mikrofonu. Ananızı sikeyim. Bu Titan <laughs> senin canını yerim. Lan sikeceğim bu hoparlörü de. He. Senin canını yerim dostum. Senin canını yerim. Ya sana can kurban. Sana can kurban. Ya onları öldürdün yeter ya. Bu maçı kazanmasam kazansam bana ne amına sikeyim. Boş ver. Oynayın siz. O ikisi öldü ya, yeter bana. 200 milyon ülelele var. Ben bu 200 %25 gelmiş. %40'da ben şey yaparım. Yükseltirim. %25 bana tıraş. Bana ters gelir. Şöyle senin silahlarına bakalım. Belki bazı silahlarda %40 gelmiştir. Başlayalım neyse. Şuna bakalım şuna. Oğlum, bak. Birisi bunu 130 yapmış. Birinci sırada. Ben 137 yapmışım. Yani diğer arkadaş ya. Hepsi boş geliyor. Bize 4000 5000 heves kaçıyor amına sikeyim. Gel sen bir. Seni deneyemedik amına. Bu silahlarla deneyemedik yani. Deneseydik mükemmel olurdu da deneyemedik işte. Sen kimsin? Sen kimsin bakalım. Dıkşın dıkşın. Ya valla ortada kalıyorum var ya. Bu robotu bir daha çağırmayacağım öncelik. Öncelik bu robot olmayacak. Kepri olacak kardeşim. Kepri. Öncelik bu robot olmayacak bir daha. Belanızı sikerim sizi. Ne kadar utanmaz heriflersiniz ya.
Utanmasanız küfür edeceksiniz. Allah Allah. Oğlum açılsana artık. Allah Allah. Açmayı düşünmüyor geldi. Yeni açıldı. Alacağım şimdi. Valla. Öf be. Bari şunu öldüreydim ya. Birini öldüreyim yani. Oğlum ben maça başlar başlamaz birini öldürmeliyim. Herkes beni öldürüyor ama ben kimseyi öldüremiyorum yani. Saçmalık. Üf üf, yeni robot. Yeni robot, yeni robot. Şey mi yeni robotu da. Sen yeni robotsan biz de yeni Mars'ız oğlum. Dur sen. Ya siker. Oğlum arkadan önden. Ya oğlum. Sen benim buldun bitch. Amına kodum çocuğu. Oğlum sana oğlum lazım. Ağzına vermek gerekiyor senin. Bekle sen bekle. Orange de illa ağzına mı vermem gerekiyor? Orospu çocuğu. Bunun bir yaklaşayım ya. Ya ananı bacını yaklaşayım derken sikeceğim. Ya sinirden konuşamıyorum gene. Yaklaşayım. Onu görmez olsana yaklaşayım. Yaklaşayım. Yaklaştın, çok yaklaştın. Vallahi. Mükemmel bir yaklaşım. Mükemmeldi, mükemmel. Böyle bir yaklaşım yok. Bay seni öldüreydim ya. Valla ben bıktım abi. Neyse. Birini öldürmeliyim yani. Öldürme. Sen ne yapıyorsun amına kodum? Beni 7 metre uçurdu. Allah Allah. Sen nesin? Sen küçük Minos. <laughs> Küçük Minos. Nedir ya? Küçük Minos gelmiş burada bize artık yani. Oğlum küçük Minos. Dursana. Piç. Bakayım bu robota. Vay be. Minos'u andırıyor adeta. Ben şöyle sana söyleyeyim. Ben tek robotum kaldı. 0 kill. Titanı bile dolduramayacağım. Belli öldü. Başlayacağım bu robotlara da. Bu MK3, bu MK4, bu MK5, bu MK6. Ben neyim? MK8.
Seni yakalarsam var ya. Sen bittin kardeşim. Sen bittin uçmaya. Ya küçük Minos bir dur. Sikeceğim seni ya küçük Minos. Bunu uçurmayı seviyorsun galiba ha. Oğlum yaklaşamayız lan buna. Küçük Minos'u öldüreceğim. Oğlum bu nedir lan? Silahları nedir ya? Bu nedir? Silahları full. Adam küçük Minos'u çıkartmış. Direkt olarak. Bu nedir ya? Sen nereden çıkarttın? Çıkarttı çıkarttı. Ama bazen şansa tak direkt düşebiliyorum. Ama bu silahları almak için para yatırman gerekiyor. Çünkü oyun bir tane kart veriyor sana günlük. Onda bu robot var galiba, bu robot vardı aynen. Bir de Titan falan vardı. Bazı kişilere düşmüştür, bazı kişilere düşmüş. Yani bizim gibi şanssız olanlara hiç düşmez yani. Ya şimdi size birini göstersem var ya, yemin ederim. Ben ve o mesela birlikte neredeyse oynadık. Bak adam oyunu oynamadı bile. Oynamadı bile, bıraktı böyle oyun açmadı bile filan. Diyelim açtı oyunu. Ben de 2 yıl filan oynadım. Açtı oyunu adam. Baktım sandıkları birlikte çeviriyoruz. Ona hani şöyle ücretsiz sandıklar geliyor ya hani yeni yenilendiğinde. Adam çeviriyor robot çıkıyor. Adam çeviriyor robot çıkıyor. Ben sikeceğim böyle işi. Bize de çıkar inşallah. Dedim böylesi de var ya üf mükemmel. Ben çeviriyorum parçacık. Ben çeviriyorum silah. Ben çeviriyorum parçacık. Ben çeviriyorum uzay gemisi parçacığı. Dedim sikeceğim böyle işi. Ben kaç yıldır oynuyorum. Bu iki hafta başladı amına sikeyim. Her robot çıkıyor ona. Bak gelen yeni her robotlar, bunun dışında her robotlar, bir de Titan. Yeni gelen Titan o hani uçuruyor filan var ya. O çıktı ona. Ya bugün o çıktı ona. Hatta bir videosunu çektim. Onun hesabına girmiştim. Bir videosunu çektim. Zaten robotlar hepsi 2, 5, 10, 11 seviye filan. 11 seviye bile değil. 2, 5 filan. 2 işte o Titan çıktı. O Titan'ı denedim. Titan güzel ama silahları yoktu onun. Silahlarını çıkarmadı. Titan'ı bugün çıkardı. Ben de çevirdim işte benimki ne çıkmıştı hatırlamıyorum. Bakacağım ama. Adam şanslı şanslı, bizim gibi şanssız değil ki. Biz şanssız zamanı sikeyim. Robot da koşuyor ikide bir. Ben bu robot beğendim ama güzel bir robot. Hızlı, hızlı seri, canı az gidiyor.
Mesela şimdi hızlansın. Mesela buza baksana. Buzdan kim kaçabilir? Bir de artık manevra değiştirebiliyor. Eskiden de yapamıyordu yani. Düz fırladığında galiba hızlı gidiyor. Manevra değiştirmediğin sürece. Çok hızlı gidiyor. Değiştirdiğinde yavaşlıyor. Neyse. Biz hangarımıza dönelim. Şimdi bana ne çıktı? Ona bakacağım. Ona bakacağım. Ona bakacağım işte. Bakalım bana ne çıkmıştı. Şimdi bana evet sevmiştim, bana bu çıkmıştı. Bana bu silah çıkmıştı. Silah güzel ama Titan daha iyiydi. Titan olmasa silah iş yapmıyor. Ne sikim konuşamıyorum ya. Evet, videomuz 15 dakika olmuş. 15 dakika, 15 dakika. Şimdi 15 dakika yeterdir. Evet. Videomuzu diyorum. Sanki 7 kişi yapıyoruz ya bu videoyu. Videomu beğendiyseniz ya ne diyeceğim ama videomu beğendiyseniz ya boş, videoyu beğendiyseniz abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da videoyu beğendim diye yazın. O kadar basit yani. Her zaman paylaşırım ben böyle şeyler. Yani istiyorsanız paylaşım filan bu kanalda, videoyu beğenmeniz yeter, abone olmanız yeter, bu kadar. Bildirim zilleri açma açmama size bağlı. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Yarın videoda görüşürüz. Her gün bu kanalda video atılıyor. Yani bu kanal videosuz kalamıyor. Bazen akşam, bazen öğlen olur. Nadir öğlen olur. Akşam.